Meltem şu anda kendi kendine çekim denemeleri yapıyor. Hadi gel şimdi sitenin içindeki gezimize havuz başından başlayalım. Havuzu çok yakın çekmeyeceğiz, İnsanlar rahatsız olmasın diye.
Zaten çok kalabalık.
Gayet güzel. Muz ağaçları. Biraz şöyle içeride yürüyelim. Courtyard'ı nasıl buldun Meltem, beğendin mi?
Gayet güzel bir tesis.
Evet, geniş güzel bir peyzaj içerisine yerleştirilmiş. Değil mi havuz alanı? Akşam ayrı güzel oluyor burası, gündüz ayrı güzel oluyor. Kısa bir tur atalım. Havuzdaki aquaparkın oradayız şu anda ama tabii aquapark muz ağaçlarının arasına o kadar güzel kamufle olmuş ki sadece kaydırakları şu anda görebiliyorsunuz herhalde. Açık alandaki spor aletlerinin olduğu bölüm. Etrafından dolaşmak biraz zaman aldı. Şöyle aquaparkı göstereyim tekrar. Her yerde muz ağaçları, palmiyeler. Bunda ben önceki gün muz da gördüm. Şöyle biraz yüksekte. Onun için şöyle göstereyim. Burada bir mini golf alanımız var. Burada çocuklar için kapalı alanda vakit geçirebilecekleri güzel bir oyun alanı var. Hemen buradan devam ediyoruz. Burası restoran alanımız. Delicious Restaurant. Sol tarafta hemen bir pub var. Onun yan tarafında bir kuaför salonumuz var. Ve hemen biraz ilerisinde, şimdi o tarafa doğru gidiyoruz, bir kapalı spor salonumuz var. Kapalı spor salonu ve yüzme havuzunun olduğu alana geldik. İçeriye girip insanları rahatsız etmeyeceğim çekim yaparken. Turumuzu buradan devam ediyoruz. İleride bagiler var. Şimdi onları göstereyim size. Havuzun haricinde denize 7-8 dakikalık yürüme mesafesindeyiz. Ama eğer isterseniz shuttle araçları, bagilerle de çok rahatlıkla bu tarafa geçebilirsiniz. İşte bu araçlarla denize gidip gelebiliyorsunuz. Bu arada hemen hemen her yerde sitenin içerisinde neyin nerede olduğunu gösteren, şu anda nerede olduğunuzu gösteren panolar var. Sosyal donatı anlamında tüm ayrıntılar düşünülmüş. Burada hemen ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz bir market var.